Arkadaşlar hepinize merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte abimin aldığı onlu Hot Wheels'ı açıyorum. Tabii daha önce açmıştım ama şimdi sizlerle de açmak istedim. İki tane favori arabam var, onları sonra göstereceğim. Böyle poşete koydum. Normalde böyle poşette gelmedi ama neyse, benim koyasım geldi, koydum. Ve çıkarıyorum ve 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 Hot Wheels yazısı da göründü. on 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 on. Ve şu an size şöyle geri bir tık kötü koymuşum ama neyse. Şöyle. O şeyler var. Benim favorilerimi en son göstereceğim. İki tane favori araba var. Ve çoğu da gerçek araba. <clears throat> İlk bandımız çıktı. Bazılarını da kendimiz bantladık. Çaktırmayın yani. <laughs> Lan çıkmadı. Bekleyin, çıkarıyorum. <clears throat> Çıkardım. İkinci bandımız da çıktı. Çık. Çık. Çıkıyor. Çıktı. Son bandımızı da açıyorum. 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 Açtım. Şu bantlar beni çıkıyor. Çıkarıyorum. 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 Çıkarıyorum ve bam. Çıktı. Tabii favorilerimi ben hemen ayırıyorum. Ayırdım. Ayırdım. Şimdi başlıyoruz. Bu arada size göstererek de isimlerini de okuyaraktan göstereceğim. Kendi istediğim, bu arada gözümü kapatayım, hatta öyle seçeyim. Ha, şunu seçtim. Sen neymişsin? Oo, baştan bak güzel bir araba. Şöyle göstereyim. Altı da böyle. Bu bir adedinden Formula bir. Gidişini şu an belki göremiyorsunuz ama bekleyin göstereyim şöyle. Görüyorsunuz, bir dakika. Şöyle. Gidip gidip geliyor yani, güzel bir şey. Bunu böyle geri yerine koyduk. Böyle bir şey, Formula bir, bu gerçek. Bir arabamız, spoilerımız için ayırıyorum. Sırada sırada bir dakika, hangisi? Şu. Şu da özel bir araba. Bunu buraya koyacağım. En sonlarda göstereceğim onu da. Sonra bir adedinden küçük bir arabaya göstereyim. Böyle bir araba küçük.
Altı da böyle. Bunun altında ismi yazmıyor. Bakıyorum hatta da yo yazıyormuş. Volkswagen Beetle'mış. Volkswagen yani bura. Gerçek bir araba. Orada gerçekleri buraya, şeyleri gerçek olmayanları buraya koyacağım. İşte şurada şurada. Bu bantlar ikide bir elime yapışıp duruyor, neyse. Şimdi diğer arabamızı da seçiyoruz. Seçtim. İnşallah güzel bir arabadır. Oh my god, ben bunun ne olduğunu biliyorum. Şöyle önden de şöyle arkada falan şöyle göstereyim. Bir adet Camaro. Bu da gerçek. Gerçekleri burada sıraya dizeceğim. Bu arada eski arabalarım var. Onları da göstereceğim. Camaro'yu da koyduk. Diye seçiyorum ama şunu aldım. Oo, bu da gerçek bir araba, görünüşünden anlaşılıyor zaten. Bu da böyle bir araba. Şöyle gözüküyor önden, şöyle arkadan böyle. Altı da böyle. Bunun altında yazmıyor demesin. Aynen, bunda yazmıyor. Bu da bir Volkswagen. Önünde logosu var, arkasında da var logosu. Bu bir Volkswagen arkadaşlar. Volkswagen'in ne modeli arasını bilmiyorum. Ama Volkswagen olduğunu biliyorum. Bunu da hemen koydum. E şimdi sıradakini seçiyorum. Seçtim. Hangisiymiş? Oo, da ger gerçek olması lazım ya. Bu araba şöyle göstereyim size de. Bu araba gerçek mi bilmiyorum. Size ismini okuyacağım. Gerçekse yorumlara yazın yani. Altı böyle. Turuncu tekerlekle. Onun ismi Grand Cross diye bir şey. Yan tarafında da Steel Riders diye bir şey yazıyor. Ben bunu bilmediğim için ortaya sizin de koyabileceğiniz şekilde koyuyorum. Şimdi diğerini seçiyorum. Şu arkalardan seçeceğim. Burada kimse yok mu? Aa, iki araba kalmış. İki araba dediğim de üç tane daha var da. Birileri benim favorilerim, diğeri de özel üret. Galiba o özel oran, olan araba büyük ihtimalle sadece üç kez üretilmiş. Ya altında artı üç yazıyor. Yok, üç artı yazıyor. Ve bir tane şu araba şeyi var. Herhalde ödüldür. Şimdi diğer arabamızı ben kendim bakarak seçeceğim. Bu gerçek olmayan bir araba. Bunu Exo Alperen'in videosunda da yirmi ile açtığında da bu araba çıkmıştı. Bu araba şöyle göstereyim size.
Altını da göstereyim hemen. Gayet güzel bir araba. Kendisi. Ben şöyle. Gayet güzel bir araba. Bu arabanın ismi Electro Shield diye bir şey. Tam okuyamadım. Ama bir kısmının elektro olduğunu biliyorum. Diğeri Silhouette diye bir şey. Ama bu gerçek olmadığı için hemen bunu buraya uğurluyoruz. Bu da burada kalsın. Bu arada gerçek olmayan arabamız çok çok az kaldı. Şimdi diğer arabamız, bu da çok güzel bir araba. Bu da gerçek araba. Şöyle göstereyim size. Belki önden hepiniz anlarsınız bu arabanın ne olduğunu. Göstereyim size de. Modifiyeli bir araba. Modifiyeli bir araba. Böyle. Ve bu da bu arada büyük ihtimal ekranda bu turuncu gözüküyor ama bunun rengi kırmızı. Şöyle hemen bu da bir adet Ma Ford Mustang G T. Da gerçek ve çok çok güzel bir araba. Sırasına koydum onu. Ve şu an şeyi işte üç kere mülten araba ödülü alan şey gösteriyorum. Ben bu arabayı Hot Wheels filminde de görmüştüm. Netflix'te de çocuklar için Hot Wheels Hadi Yarışalım vardı. O filmde de görmüştüm. Şöyle güzel. Şöyle şimdi size önünü göstereyim. Önünden büyük ihtimalle herkes. Önünde kafa var bir tane. Bu araba gerçek değil ama bu araba çok seviyorum ve çok güzel bir araba. Ve bu arabanın adı da Bone Sharker diye bir şey. Bu da gerçek değil ama aşırı iyi. Benim şimdi göstereceklerim gerçek araba. En iyiden bir önceki çıkan bu çok değerli ve güzel bir araba. Göstereceğim sadece. Lamborghini. Ve hatta da göstereyim. Neymiş bu Lamborghini'nin ne modeli bu? Lamborghini Huracan diye bir şeymiş. Bu çok çok güzel, bayıldım. Ve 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 en favori arabama geçiyoruz. En favori arabamı çıkartıyorum şimdi. Çok iyi bir araba, çok iyi, çok iyi. Bunun da rengi mavi bu arada. Lamborghini gibi. Şöyle size markasını göstermeden göstereceğim. Çünkü gözüküyor şöyle. Sizce ne bu, tahmin edin. Yorumlara yazın, yanlarında falan yazmadım ben, yok. Öyle. Bir de tahmin edin, bir yorumlara yazın. Bekliyorum şu an tahminlerinizi. Göz Yazdınız değil mi? Yani tahmini olmayanlar yazmasın. Bu bir adet Bugatti M yüz on. Bugatti. Allah'ım çıldıracağım. Bugatti'nin bir arabası bu. Çok güzel ya. Şuna bakar mısınız? Şurasında da yazıyor ha, Bugatti diye. Kırmızı nokta gibi şey var ya. Şurada. İşte orada Bugatti yazıyor işte. Bunu ilk gördüğümde anlayamamıştım da sonradan altındaki yazıyor. Bir baktım Bugatti yazıyor. Çıldıracaktım ha. Arabalarımız böyleydi. on taneydi. Hiç boş görüyorsunuz. Şimdi size diğer arabalarımı gösterip geliyorum. Birazdan diğer arabamı da gösterip bir anda buraya ışınlanacağım. Bak. İzleyin şimdi. İzleyin, izleyin, izleyin. Oo. Oo ya, gördünüz mü geçiş ya? Kimseden böyle geçiş göremezsiniz. Neyse. Görürsünüz de. Arabalarım yolunu bir kısaltayım. Şimdi benim arabalarım da burada. Benim bir tane çok çok beğendiğim bir araba var. Onu en son göstereyim. Şu an en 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 yeni doğum günümde alınan bir arabayı gösteriyorum şöyle. Güzel bir araba, altı da böyle siyah. Bunun adı da Gonemak gibi bir şey herhalde. Ya bu gerçek değil. Büyük ihtimal gerçek bir araba bu da. Adını bilmiyorum. O yüzden bunu diğer araba gibi ortaya koyuyorum. Bunların eskiliğini yenini bilmiyorum. O yüzden gözüm kapatıp aralarından biraz seçeceğim. Şunu seçtim gitti. Oo, bu da güzel bir araba. Şöyle göstereyim size yanlardan. Bu metal değil. Geri kalan hepsi metal bu arada. Bu sadece plastik. Neymiş? Ee, adı yazıyor mu? Bunun adı bile yazmıyor. O yüzden direkt sahte. Sahte demeyeyim de işte gerçek olmayanların arasına koyayım. Şimdi şu sıraya koyuyorum. Birini seçiyorum. Böyle yerlerini de değiştireyim şöyle. İnşallah sensindir, inşallah sensindir. Oo, masada bir güzel bir araba. Şöyle göstereyim. Bu da bir Hot Wheels arabası. Üstünde de yazıyor zaten altında. Şurasında bir yerinde Hot Wheels yazıyor. Bu neymiş? Markası Dumuscele, Dumuscele diye bir şey bu. Yani üstünde de şurasında da yazıyor Dumuscele diye. Okumasını bilmiyorum. Bu araba büyük ihtimalle gerçek bir araba.
Yani ben gerçek diye biliyorum. Onu da bilinmeyenler arasına <laughs> koyuyorum. Şimdi diğer arabamızı seçiyorum. Dağıttım dağıttım seni seçtim. Seçtiğim arabamı. Evet bu araba, evet bu araba. Bu araba gerçek bir araba. Şöyle göstereyim, cip gibi. Cip gibi, cip cip. Ondan şöyle. Altı böyle mavi. Ve bu araba neyi biliyor musunuz? Honda C R bin dokuz yüz seksen beş Honda C R X. Yani gerçek bir Jeep. Diğer arabalar, iki tane güzel arabamız kaldı. Şöyle seçiyorum. Seçtim. Bu bir Amerikano araba büyük ihtimalle. Adı yazıyor değil mi lan? Başta adı yazıyor, adı yazıyor mu diye bakacağım. Aynen yazıyormuş. Şöyle göstereyim. Bir Amerikan arabası gibi duruyor. Şimdi adını söylüyorum. Bunun adı büyük ihtimalle Rebel Makine diye bir şey bu. Öyle yazıyor. Bu gerçek bir araba diye biliyorum. Bence büyük ihtimalle de gerçek. O yüzden bunu gerçeklerin arasına koyuyorum. Ve sonra o geldi. Bu büyük ihtimalle gerçek değil. Çok çok güzel bir araba. Şöyle göstermek istiyorum. Şuradan camı var bak. Şurada camı var. Şurada camı var. Sonra şurada bak şöyle çıkıntı var. Şurada kablo gibi şöyle çok güzel. Kısımda şöyle jantlara bak. Önü, altı da böyle çok güzel bir araba. Bunun ismi de yazıyor değil mi lan bunun ismi? Ya bunun ismi yazmıyor ama bu gerçek değil, bir zahmet olmasın. Yani bu gerçek olsa ya. Neyse. Şimdi gerçekleri sayıyorum hemen. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, dokuz tane gerçek araba, üç tane bilinmeyen, bir, iki, üç ve dört tane de gerçek olmayan arabamız var. üç tane de şöyle bilinmeyen arabamız var. Bunu biliyorsanız siz yorumlara yazarsınız. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bye. Bye.